Yanımıza bakınca kaç kişi acaba iman etmiş ve Allah onun imanını kabul etmiştir. En basitinden nefsimiz hiç sıkıntıya gelmiyor. Hiçbir sorun olmasın, sıkıntı olmasın diyor. Daha önce Allah ayet-i kerimede buyurmuştu. Anlatmıştım. Hendek kazılıyor. <clears throat> O zamanın sultanı iman edenleri hendek kazıyor. Hendekte ateş yakıyor. İman edenlerin hepsini oraya topluyor. Ya dininizden dönersiniz ya da bu ateşe atılırsınız diyor. Bunun sebebi onlar aziz ve hamid olan Allah'a iman ettikleri için ateşe atıyorlardı. Kendilerine göre onlardan intikam alıyorlardı. Niye? Allah aziz ve hakimdir diyorlar. Sultan diyor, aziz ve hakim olan benim, şerefli olan benim, güç sahibi, kuvvet sahibi benim. Ben övülmeye layıkım. İnsanlar da öyle söylüyor. Bir de onu destekleyenler vardır. İman edenler aziz ve hakim olan Allah'tır dedikleri için, Allah'a iman ettikleri için ateşe atıyor. İman edenlerin hiçbiri geri dönmüyor. Hepsi kendisi atlıyor. Allah'a imandan vazgeçiyor musun, geçmiyor musun diye sorduğunda vazgeçmiyorum. Aziz ve hamid olan Allah'tır diyor ve ateşe atlıyor. Resulullah Efendimiz ayeti okurken elbette ki seyrederek okuyor. O anı seyredip okuyor. Buyuruyor ki, o anda hamile bir kadın vardı. Tam hendeğin kenarına geldi. Şeytan ona vesvese verdi. Ben şimdi ateşe atlasam, evet ben dinimden dönmüyorum, ateşe atlıyorum. Ya bu karnımdaki çocuk, onun bir suçu yok. Acaba doğru mu yaparım, yanlış mı yaparım? Tereddüt geçirdi orada. Anne karnındaki bebek konuştu. Atla anneciğim dedi, cennet bizi bekliyor. Kadın dedi atladı. Nasıl bir imtihan? Kaç kişi bu imtihandan geçebilir? Kaç kişinin imanı buna yeter? Atlamasa imanı kaybediyor. Evet, onun için geçmiştekiler çok ağır imtihanlara tabi tutulmuş böyle.
Bize niye imtihan hafif? Allah bizim ne mal olduğumuzu biliyor ondan. Kaybetmemizi istemiyor. Böyle en zayıflarını en son göndermiş. Gerçek budur. Hakikat bu böyledir yani. Onun için bir de üstüne ne yapıyor? Bire de 10 veriyor. Bir yaptığınızda, güzellik yaptığınızda, hayır yaptığınızda 10 katını veririm. Yanlışa birebir ceza. Hatta o da yetmez. Bir güzellik yaptığınızda, tabii ki bu hayır genel bir hayırdır, salih bir ameldir. O bir taneye benzer ki 7 başak birden verir. Her bir başakta 100 tane vardır. Yani bire 700. Bu salih amel. Bu diğer insanların imanı için, hidayeti için, ebedi hayatını kurtarması için yaptığı sürekli bir hayırdır, ameldir bu. Ona bire 700 veriyor. Bir tane yaptığında 700 kat. Çünkü o amel devam ediyor. Diğer insanlara kazandırmaya devam ediyor. Evet, geçmiştekilere yüklediğin ağır yük gibi yük bize yükleme ya Rabbi diyoruz. Bize hafif yükü yükle. Allah böyle dua ettiriyor, böyle söyle dedi. Her Amener Resulü okuduğumuzda bunu söylüyoruz zaten, söylemiş oluyoruz. Evet, sonra ne diyoruz? Rabbena ve la tuhammilna ma la taqate lena bih. Evet, Rabbimiz güç yetiremeyeceğimiz bir yükü bize yükleme. Sorumluluk bize yükleme. Evet, ve'fu anna, bizi mağfiret et. Estağfurullah. Bizi affet. Vağfir lena, bize mağfiret et. Verhamna, bize rahmet et. Evet, bizi affet, mağfiret et, rahmet et. Ente mevlana fensurna alel kavmil kafirin. Sen bizim Mevlamızsın. Sen bizim yardımcımızsın. Sen bize yardım edensin. Kazanmamız için bize yardım edensin. Kafir kavme karşı bize yardım et. Kafir kavim. Kafir kavim deyince hemen bir kavim aklımıza gelir. Evet, böyle bir kavim sana saldırdığında, size müminlere saldırdığında onlara karşı bize yardım et. Bir de kafir kavim sende. O seni cehenneme sürüklüyor. Bir de hiç farkında olmadan, yani söylemeye de doğrusu dilim varmıyor ama kafir kavim, hakkı hakikati örten kavime karşı bize yardım et.
Onun kafir olması gerekmiyor. İsmi mümindir ama ameli küfürdür. Hakikati örtüyor. Senin kazanmanı perdeliyor. Mani oluyor. Kazanmana mani oluyor. Rabbine gitmene mani oluyor. Cennete gitmene mani oluyor. Bir hayır, bir güzellik yapmana mani oluyor. Hatta ibadet yapmana mani oluyor. Allah demene, la ilahe illallah demene mani oluyor. Hatta buna tahammül etmiyor. Ne diyor yani böyle sen Allah diyorsun, git çalış, para getir yani. Örnek verdim bunu. Ev içinde. Dışarıda, akraban, yakın, arkadaş, dost. Seni başka tarafa davet ediyor. Yani hakikati örtüyor. Senin kazanmana mani oluyor. Onlara karşı bana yardım et diyor. Yardımı nasıl gelir? Elbette ki yardımı gelmiştir. Allah sana öğretmiştir. Kim olduğunu, nereden geldiğini, neye geldiğini, ne yapman gerektiğini en ince ayrıntısına kadar sana öğretmiştir. Sana Rabbini dinle diyor. Allah'tan yardım dilerken, onun sana ne söyleyeceğini biliyorsun. Senin Rabbin benim, ilahım benim. Ben neyi sana emrettimse o senin için hayırdır, rahmettir. Benim sana emrettiğim nedir biliyor musun? Biliyorsun. Bak sana yardımı yapmışım. Hadi gerekeni yap. Yoksa ben duruyorum, buna cezasını ver. Ben duruyorum, buna belasını ver. Değildir öyle. Öyle değil. Neyin cezasını ver? Belasını ver. Nefsimin belasını ver söyle. Beni ondan kurtar. Ramazan'ın son 10 gününe giriyoruz.